Şimdi elimizde bir tane disk çıkmıştı laptop'tan. Arkadaşlar laptopumuzun içinden bir tane disk çıkmıştı. Onu değerlendirip şu aparat sayesinde cdrom kısmına takacağız. Şimdi aparatımızı kullanıyoruz. Evet, bu aparatın içerisine yuvayı oturtturduk. Vidalarını montajlıyoruz içine. Hemen hemen tüm laptoplarda şekil böyle ilerliyor. Bu laptopta 12 milim kalınlığında bir cdrom yuvasına sahip. Sizde slim bir laptop varsa slim laptoplarımızda 9.5 10 olabilir. Ona dikkat edin satın alırken. Çünkü her laptopun ayrı bir aparatı var. İkinci bir disk takmak için. Şimdi cdromumuzu sökeceğiz. Cdrom yuvamızı sökebilmemiz için bu kapağı sökmemiz gerekiyor. Evet, kapağı aldık. Evet arkadaşlar, kapağı aldık. Şimdi buradaki şu gördüğünüz kısımdaki vidayı söküyoruz. Söktük, aldık vidamızı. Evet ve cdromumuzu çekiyoruz artık. Cdromumuz başarılı bir şekilde gelir çekince. Şimdi ikinci diskimizi o ek aparatla beraber takacağız. Evet, ittiriyoruz. Kapağımızı yerine oturttuktan sonra disk montaj işlemi başarıyla sonlandırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kapağın üst tarafı açık kaldı. Ya onu anlatalım. Evet arkadaşlar, cdrom kapağımızın yuvası açık kalmıştı. Onu da kutunun içinden çıkan şu aparat sayesinde kapağını böyle güzel bir şekilde kapatıyoruz. Veya öbür cdromumuzdaki plastiği çıkartabilirseniz üstüne takabilirsiniz gibi. Bu şekilde kullanacağız arkadaşlar. Bu tür videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videomu likelamayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.